Urfa'nın mimarı, Urfa'nın neferi, Birecik Birecik Gençlik, Siverek, Akçakale, Harran, Viranşehir, Halfeti, Bozova ilçelerimizin kıymetli gençliği, Sayın Bakanımıza
Rahmet eylesin. Sevgili gençler, gençlik e, geçmişle gelecek arasında bir köprü. Eğer gençliğin geçmişi yoksa, burası önemli, geçmiş yoksa, değil, mesele bakan olma meselesi değil, mesele şu bu olma meselesi değil, mesele nesiller meselesidir. Bu nesiller acaba bu geçmişle bağlantılı bilmemizi e, özellikle e, istirham ediyorum. Sevgili gençler, demek ki geçmiş önemli. Çok fazla geçmişe geri gitmeye gerek yok. En büyük sıkıntımız ne biliyor musunuz? O faşizmden kurtulanlar, komünizm daha uzun sürdü biliyorsunuz. Onun zulmü daha uzun sürdü. Bütün o ülkeleri, Asya ülkeleri perişan etti. Ama faşizm dediğimiz Avrupa'daki Mussolini ve Hitler dönemleri biter bitmez Avrupa ülkeleri hemen haklar ve demokratikleşme konusunda ve kalkınma konusunda büyük hamleler başlattılar. Biz ne yaptık? Biz bin dokuz yüz ellide demokrasiye geçtik. Sözde işte çok partili hayata geçtik. Hemen hızlı bir şekilde bin dokuz yüz altmışta darbeyi yetiştirdik. Hemen darbeyi yaptık. Yani diğer ülkelere bir bakınız, böyle bir müdahaleler görmezsiniz. Onlar sistemi oturttular ve gençliğe iş bulmak için, geleceği kurtarmak için hemen kolları sıvadılar. Biz ise on sene içerisinde hızlı bir şekilde sanki toparlanırız, geleceği aynı Batılılarda olduğu gibi kalkınan, refah düzeyi yüksek bir devlet oluruz diye beklerken hemen on yıl içerisinde bir darbe önümüze kondu. Biz Refah Partisi geleneğinden geliyoruz. Refah Partisi geleneğinden gelen bizler çok şeyler yaşadık. Bu yaşadığımız sorunların birçoğunu hep sineye çektik. Yani öyle şeyler yaşadık ki bunlara karşı bir tepki göstermemiz gerekirdi. Antidemokratik bir tepkiye hiç gitmedik. dört milyon üyemiz vardı partimizin. dört milyon. Kapatıldığı zaman Bir fiske bir, bir kişi bir kişiye atmadı. Bir taş bir kişiye tarafından bir başka kişiye atılmadı. Neden? Çünkü siyasi çizgimiz demokratik yollardan hak elde etme. Ki o zamanlar demokratik yollarda birçok engeller vardı. Şimdi demokratik yolların tamamı açık. Bunlar, bu yollar açık iken demokratik yollardan mücadeleyi ve hak aramayı gerçekleştirmiyorsanız da eğer teröre, silaha başvuruyorsanız bunu nasıl izah edeceksiniz? Kim izah edecek? Sizin Cumhurbaşkanı olmanıza engel bir şey var mı? Yok. Urfa'da bütün kardeşlerimiz yaşıyor. Türk'ü, Kürdü, Arabı, hepsi. Alevisi, Sünnisi. Millette kim destek alırsa Cumhurbaşkanı olur.